In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper sizlerle yeni videoyla beraber bugün sizlerle videomuzda ee, kasa kasa diyorum, paket açacağız. Ee, bayağı paket açacağız. Ee, kaç tane? İşte günün fırsatı diyor. Bugün altı Ağustos olduğu için altı Ağustos ama siz bunu şey de izleyeceksiniz. Çok geç izleyeceksiniz. Neyse şimdi başlayalım mı? Başlayalım. Yani başlayalım. İkinci bölüm bu. İlk bölümde ne yaptık? Onda da kasa açtık. Onda bir şey çıkmadı. İnşallah bunda adam gibi bir şeyler çıkar. Evet. Şimdi amblem paketi. Zaten amblem çıkacak ama normal amblem çıkacak. Evet. Açıyoruz. Evet demedim mi? Belçika amblemi çıktı. Belçika'yı ne yapayım ben? Şimdi tam paket. bir, iki, üç, dört. Heh, bir tane özel. dört tane de normal çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odamız basıldı. Ee, a, abim bana çikolata koydu. Hmm, ben de yiyorum. Canım çekmez inşallah. Neyse devam edelim. Fatih Terim çıktı lan. <laughs> Bu ne lan? Burada kaldı. Mustafa. Mustafa kim ama? Deniz kim lan? Mustafa. <laughs> Mustafa'nın kardeşi Karl M. Karl M. Mihal kardeş. Kardeş ne yapıyorsun? <laughs> Küme de kalma. Normal küme. Açıver hocam ya. Hmm. Oh. Tam paket. Hmm. Hmm. Daha bunları açmayacağım. Şunları bir açalım. Asıl zaten şeyi gösterdim. He, seviye atladım bu arada. Bunların hepsini al. Bu ne? Hmm. Aman gel aman gel. Konuşamadım. Heh, bir tanesini daha gösterdim. Gördüyseniz. La boncuk ne yapıyorsun ya? Evet. Para topluyoruz.
O çıkan paketi de açacağım. Rus hoca çıktı. Şimdi şurada paket kaldı mı? Kartlar, envanter. Evet. Bunu aç. Acı. Heh. Tamam, şunlar kaldı bir. O Ender bekliyordum, olmadı. Şimdi neyden başlıyoruz? Real Madrid'den başlıyoruz. Yani Real Madrid. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir süper çıksa. Ender. Benzema. Bu da Ender. Navas Junior. Junior muydur artık? Nedir? Casilla vardı. Danilo. Bale. Güzel. Varane. Uzman. Pepe mi? Pepe. Bek. Carvalho vardı. Rodriguez vardı. Ha, bitti mi bu? Tamam, şimdi günün fırsatı. Ee, on maç yapana veriyorlardı işte süper oyuncu falan. Neyse, Katalonya'ya geçelim. Şuradan bir süper Messi hocam. Şuradan bir süper Messi, arkadan traktör geçti. Ender'le başladık. Claudio Bravo. Rafinha. Defans Mathieu. Sen kimsin? Iniesta. Ender olduğu için takmıyor. Forvet Messi. Ama var. O Alaba. O Vidal. O <laughs> O Arda Turan. Bir uzman be. Vay anasını. Uzman gelmedi la. Asıl bomba olay. Hadi forvet. G F. Kim? Messi değil. Higuain mi? Vere vere Higuain'i mi verdin yani? Forvet Messi istiyordum. Satabilir mi Higuain'i? <clears throat> Yok aga, satılmıyor herhalde. Shit. Harbiden shit. Hop, şeyi de göstermiş olduk da. Envanter videosu çekeceğim ben zaten. Aha. Yardı kardeş. Messi'ye ver onu. Ver Messi babaya. Level Hornet. Ramos level atlamış.
Ne demek ya, şeyler satılmıyor mu? Bir dakika. Şunlar falan satılmıyor mu? Hayda, satılmıyormuş. Ya şunları alsa çok sevinirim yani. Evet, arkadan boncuğun sesi büyük ihtimal geliyordu size. Ee, şu kadar param falan var işte. Ee, nerede? Ee, o kadar uğraştım. Çıkan oyuncu Higuain oldu. Bilmiyorum artık yani. Ha, Higuain'i de şöyle yerleştirelim şuraya. Ee, <clears throat> diye kaldım yani. Şöyle Warnet'e gerek. Burada kanatları falan yaptıydık. Suarez'le Messi'yi karşılaştırayım. Ona göre şey alalım. Şimdi defansı Suarez'in on sekiz kat daha iyi. He. Ben bunu geliştirdiğim için böyle gözüküyor. Neyse. Defans Pepe var, sokamıyoruz. Bale. Bizim Fenerbahçe'de ne vardı? Şöyle bakalım. Hmm. Nasıl bale taşı? Hmm. Bunları satamıyorum ben ya. Kaleciyi değiştirmem lazım benim ya. Acil. Neyse. İsmim de şu zaten. Alper kırk iki S K. Şuraya yazın benim adımı. Şöyle. Şöyle küçük harflerle Alper kırk iki S K yazın. Enter yapın. Burada ben varım işte. O benim. Onu da şöyle sağ tık yapın. Arkadaşa ekleyin deyin. Ve ben de zaten kabul etmeye hazırım. Neyse, kendinize iyi bakın. Ee, daha fazla konuşmayacağım. Goley'in ikinci bölümünü sonuna erdik. Esen kalın.